Merhaba, bugün PowerPoint'te örnek bir uygulama üzerinde slide nasıl hazırlanır onu göstereceğim. Ee, ilk menümüz tasarım menüsü. Tasarım menüsündeki e, özellikleri anlatacağım. Şimdi PowerPoint'te bir çalışma açtığımızda bizi bu şekilde bir ekran karşılıyor. Sol tarafta slaytlar sıralanacak. Ortada da e, slaytların içerikleri e, görünecek. E, burada yeni slide eklemek için Enter tuşuna basabilirsiniz. Ya da sağa tıklayıp yeni slide diyebilirsiniz. Ya da giriş menüsünde yeni slide, yani slaytlar bölümü arasında e, yeni slide'a tıklayabiliriz. Silmek istediğimizde tek tek silmek istersek delete tuşuna ya da kontrolle seçip sağa tıkladıktan sonra slaytları sil diyebiliriz. Şimdi slaytlarda düzen slaytın içeriğini belirler. Burada tema içerisinde başlık slaytı, başlık ve içerik, bölüm üst bilgisi, iki içerik, karşılaştırma, yalnızca başlık gibi burada e, kullanabileceğimiz içerikler mevcut, düzenler mevcut. İstediğimiz bir düzeni kullanabiliriz. Ya da istersek e, kendimiz de düzen oluşturabiliriz. Yani illa bu düzeni kullanmak zorunda değilim. E, silip ekle menüsünden metin kutusu ekleyebilir ya da resim ekleyerek kendi içeriğimi de kendi düzenimi de oluşturabilirim. Şimdi yeni slaytın arasında yeni bir slide eklerken hangi düzene göre ekleneceğini seçebiliriz. Mesela şu an bir tane slaytımız var. Yeni bir slide eklemek istiyorum. İkinci slaytım başlık ve içerikten oluşsun istiyorsam başlık ve içerik düzene bastığımda ikinci slide sadece başlık ve bir içerikten oluşacaktır. Düzenimi beğenmedim, değiştirmek istiyorum. İkinci slaytı seçtikten sonra düzene basıp buradan istediğim bir düzeni seçebilirim. İki içeriği seçtim mesela. İkinci slayta direkt bu içerik düzen uygulanmış oldu. Bir başlık ve iki içerik. Şimdi başlık eklemek için tıklatın yazan kısma bir kere fareyle tıkladığımızda başlığımızı ekleyebiliyoruz. Alt başlıkta yine aynı şekilde tıkladığımızda alt başlığımızı ekleyebiliriz. Şimdi birinci slaytta genelde bir ana başlık ve bu slaytın içerikten biraz bahsedilebilir. Ee, tasarım menüsüne geçersek burada kullanabileceğimiz temalar, temalara ait çeşitlemeler ve arka plan üzerinde değişiklik yapabileceğim bir özelleştir menüsü var. Ee, temaların listesine baktığımızda Office'le beraber gelen hazır temaları burada görebiliyoruz. Üzerlerine geldiğimizde zaten ön izlemesi direkt slaytıma uygulanıyor. Burada mesela bir tanesini seçtim. Temam duman teması. Üzerine geldiğinde açıklama olarak gelecek. Bu tema ile ilgili çeşitlemeler de yan tarafta. E, yine üzerlerine geldiğimde değişikliğin direkt uygulandığını görebiliriz. Listeye basıp burada renkler, yazı tipleri, efektler, arka plan stilleri gibi değiştirebileceğim çeşitlemeler mevcut. Renklerden mesela istediğim bir rengi ayarlayabilirim ya da renkleri özelleştir diyerek temanın çeşitlemesini değiştirebilirim. Burada ben sarı rengi seçiyorum. Yine çeşitlemelerde aşağı oka basıp yazı tiplerinden slide içerisinde kullanılacak yazı tip karakterlerini ayarlayabiliriz. Office'in içerisinde Calibri Light, Cambly, Calibri, Arial gibi farklı yazı tipleri mevcut. İstersek bu hazır stillerden bir tanesini kullanabiliriz ya da yazı tiplerini özelleştir diyerek yine kendi e, stilimizi oluşturabiliriz. Burada e, yazı tipi olarak Georgia'yı seçebiliriz. En son arka planı biçimlendir menüsüne bakalım. Ee, özelleştir grubu içerisinde arka planı biçimlendire tıkladığımızda burada arka planda slaytlardaki arka planda bir renk olmasını istiyorsak tek bir renkte düz dolguyu seçebiliriz. Burada boya kovasından istediğim rengi slayta uygulayabilirim. Yine saydamlık oranını değiştirebiliriz. Uygulamak istersek direkt zaten seçili olan slayta uygulanır. Tümüne uygula dersek buradaki bütün slaytlara e, seçtiğim düz dolgu e, arka plan olarak uygulanacaktır. Arka planı sıfırla dediğimizde eski haline, e, temanın eski haline geri dönecektir.
Gradyan dolgu birden fazla rengin karışımıyla oluşan bir dolgu stilidir. E, tür olarak mesela radyal, dairesel, doğrusal, dikdörtgen, yol gibi e, seçenekler mevcut. Şimdi bir tanesi örnek olarak göstereyim. Radyalı seçelim. Burada gradyan durakları yazıyor. E, iki tane renk seçilmiş. Birinci renk tıkladığımızda zaten burada boya kovasında beyaz renk olduğunu gösteriyor. Rengi değiştirmek istersem kovaya tıklayıp istediğim bir rengi seçebilirim. Direkt zaten e, ön izlemede değiştiğini görebilirsiniz. İkinci renge de tıkladım. Yine aynı şekilde boya kovasından ikinci rengi seçtim. E, radyal değişikliği burada görebiliyoruz. Bu tarafta sarı çoğunlukla, bu tarafta kırmızı çoğunlukla bir renk var. E, genişliklerini, yani rengin azlığını, çokluğunu durakları sağa sola hareket ettirerek değiştirebiliriz. İstersek buradaki durak ekle e, butonuna tıklayıp yeni bir durak daha ekleyebilirim. Ve bu durağın da rengini aynı şekilde tıklayıp istediğim bir renkte değiştirebilirim. E, saydamlık, konum, parlaklık gibi değerlerini de aynı şekilde rengin üzerinde değişiklikler yapabiliriz. Radyal tür bu şekilde. Mesela dikdörtgene bakalım. Yön ayar, ayarları mevcut. Sağ alt köşeden, merkezden, sol üst köşeden, sağ, sağ üst köşeden gibi e, renklerin karışımını bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Arka planı sıfırla dediğimizde yine e, temanın eski haline geri gelecektir. Desen dolgusu var. Desen dolgusunda hazır e, desenler mevcut. Üzerlerine geldiğinde açıklama olarak zaten e, nasıl bir isim olduğunu yazıyor. E, buradan istersek ön planda rengi değiştirebilirsiniz. Arka plandaki rengi değiştirebilirsiniz. E, sıfırla dediğinizde eski haline geri, geri gelecektir. Hmm, en son slaytıma uygulayacağım doku dolgusu var. E, istersem dosyadan bir resim ekleyerek arka planda bir resim görüntülenmesini sağlayabilirim. E, ya da doku seçeneği karşısındaki listeden mevcut dokulardan bir tanesini arka plan olarak uygulayabiliriz. Üzerlerine geldiğimde yine açıklama olarak göreceksiniz. Burada ben tuval dokusunu uygulamak istiyorum. Saydamlık değerini değiştirebilirsin. Resmi doku olarak döşe dediğimizde e, uzaklık değerlerini, X, Y ölçek değerlerini, hizalamasını, e, buradaki e, değerleri değiştirerek doku üzerinde değişikliğin nasıl olduğunu görebilirsiniz. Tümünü uygula dersek bütün slaytlara uygulanacaktır. Ben sadece ilk slaytıma, yani giriş slaytıma bu e, dokuyu uygulamak istiyorum. Ee, burada tasarım sekmesinde bahsedeceğim konular bu şekilde.